Türk milletiyiz. Sıradan milletlerden millet değiliz. Sıradan devletlerden devlet değiliz. Binlerce yıldır ordular kurmuşuz. Savaş tecrübemiz var. Tarihimizi sayısız zaferlerle süsledik. Çok sayıda devletler kurduk. İdare ettik, yönettik. Tecrübemiz var. Medeniyetler inşa ettik. Farklı devlet ve milletler ile fiziki sınır çizgisi olmayan gönül köprüleri kurduk. Büyüdük, çok büyüdük. Ulu çınar olduk. Selçuklu ve Osmanlı cihan devletlerini kurduk. Yönettik, idare ettik. Üç kıta yedi iklime ulaştık. Adalet dağıttık. İnsanların rengine, inancına bakmadan fakire, garip ve kurabaya, masuma kol kanat gerdik. Şanlı ecdadımızın bize bıraktığı eşsiz mirası, tecrübeyi kanımızda, canımızda, ruhumuzda, zihnimizde hep diri tuttuk. Zaman su gibi aksa da şanlı tarihimizden gelen mirasımıza sıkıca sarıldık. Sırtımızı dönmedik, vazgeçmedik. Onun için biz asıl bir milletiz. Müslüman Türk milletiyiz. Bu onuru yaşatan Allah'a hamd ediyoruz. Kafkas dağlarından, Yemen elinden, Balkan dağlarından, Fizan çölünden, Balkan diyarından, Fizan çölünden. Kulağıma nida gelir derinden, gönlümden parçalar koptu sızlanır. Kulağıma nida gelir derinden, gönlümden parçalar koptu sızlanır. Toprak renklerine benzer tenleri, mavi ela zeytin gibi gözleri. Aynı imiş gözyaşları renkleri. Kalkıp saramazsam gönlüm sızlanır. Aynı imiş gözyaşları Renkleri, kalkıp saramazsam gönlüm sızlanır. Aşık Maraşi der, baktım maziye, çakallar musallat olmuş sürüye. Mevlam bir şans daha Türk milletine, zalimden katilden hesap sorulur. Mevlam bir şans daha Türk milletine, zalimden katilden hesap sorarız.